üç yirmi üç sürümüyle birlikte kiralama kayıtlarına ait sözleşmelere eklenen analiz detaylarının muhasebe fişlerine aktarılması sağlanmıştır. Sistem ayarları, öndeğer ve parametreler, finans yönetimi parametreleri, diğer başlığı altına kiralama sözleşmeleri için analiz detaylarının uygulanacağı işlemler parametresi eklenmiştir. Parametrenin seçenekleri sözleşme muhasebe fişleri, tahakkuk muhasebe fişleri ve ödeme muhasebe fişleridir. Kiralama kayıtları sözleşmelerine ait analiz detayları, sözleşme muhasebe fişleri seçimi yapıldığında, kiralama kaydı sözleşmesine ait muhasebe fişlerine, tahakkuk muhasebe fişleri ya da ödeme muhasebe fişleri seçimi yapıldığında, faaliyet kiralama gider tahakkuklarını ve ödemelerini muhasebeleştir işlemi üzerinden oluşan muhasebe fişlerine aktarılmaktadır.